Ya kızım şimdi tek başına gidiyorsun bu saat.
E Umut'cum madem gitmek istiyor bırak gitsin yani değil mi? Hem bizim çalışmamız lazım. Hadi gel. Şimdi çaprazlarla başlayalım.
Tamam.
Şöyle.
Hay. Ne haber?
Ha iyiyim ya. Sen kursa gitmeyecek miydin bugün?
Gittim de erken çıktım ya. Gitti mi?
Yok ya, bu sefer de banyoyu temizliyor.
Hala mı ya?
Bu arada senin canını okuyacağım ben. Benden kaçamazsın, tamam mı?
Aa, ne oldu be?
Ya bıraktın gittin, kaçtın resmen ya.
Aa, vallahi iftira ya. Ben kaçıp gider miyim hiç?
Bilemeyeceğim artık yani.
Bir dakika ya. Sen benim bu gece kursa gideceğimi nereden biliyorsun ki?
E, Aslı'yla karşılaştım, yanında da o çocuk vardı. Yani onlar beraber gidiyorlarmış da oradan biliyorum ben.
Aa, konuştunuz mu?
Ya evet, konuştuk. Ya sonunda o Aslı'nın erkek arkadaşıyla tanıştım. Ya çok sevimli bir çocukmuş o aslında. Yani onlar sevgili değilse bile çok yakında olacaklar çünkü pek bir sıkı fıkılardı. E çok şirin çocukmuş.
İyi güzel hoş. Pamela'cığım da yani bana bunları niye anlatıyorsun ben anlamıyorum yani.
Mine, mavi bez orada mı yavrum?
Evet, burada anneanne.
Hadi canım hadi. Cümleten iyi geceler, ben yatıyorum.
Hı? İyi geceler Efe'cim.
İyi geceler.
Geç oldu ama arasam mı acaba?
Kimi?
Kim olacak dedeni?
Sakın ha. Sen ne için geldin buraya? Ararsan başa dönmüş olacaksın. Bırak, biraz burnu sürtsün.
Doğru ya. Burnu sürtülsün biraz. Benim yokluğumu anlasın, kıymetimi bilsin.
Ay şu hale bak ya. Oturmuşum anneannemin aşk hayatıyla ilgili tavsiyelerde bulunuyorum.
Yavrum benim, bir tanem.
Hah. Ben de tam seni düşünüyordum. Ne oldu, halledebildin mi?
Yapamayacağım Ahmet. Al emanetini, başkasını bul.
Ne demek yapamayacağım? Ok yaydan çıktı.
Yapmıyorum kardeşim, zorlama. Al. İşte bu da paran. Borcumuzu da ödeyeceğiz. Eski düzende olduğu gibi.
Kamil kardeşim, bu yolun geri dönüşü yok. Ben senin adını verdim. Bu adam yapacak dedim.
Şimdi de yapmıyor dersin, olur biter.
O kadar kolay değil bu. Bu adam senin bildiğin insanlardan değil. Ne seni sağ bırakır ne beni. Daha ne olduğunu anlamadan çukurun dibini boylarsın. E yanında da ben. Ölürüz Kamil. İkimizi de öldürür. Öyle kalsa iyi. Bir de ailene bulaşır. Onun için bir kez daha düşün derim.
Ayşe Hanım teyze bu böyle oldu mu ya?
Tamam, elimizin altında olur oğlum.
Tamam. Heh, abicim bırak onları oraya, biz hallediveririz. Sağ ol.
Efe Bey burası tamamdır.
Senin de eline sağlık ustacığım. Yalnız onu bir e, Hafize Hanım teyzeme gösterirsen nasıl çalıştığını.
Efe, çıkmış ilanı.
Hadi ya, ver bakayım.
Dur yavaş oğlum.
Ne yavaşı kızım, bugün tarihi bir gün ya. Baksana koskoca dev ilanlar veren bir holding haline geldik. Nerede?
İşte şurada canım, şurada dipte. Dev ilanın.
Ee, tamam canım, şimdi biraz ufak olabilir ama ne diyor Bilal abi? Terazinin rahtı var, her şeyin bir vakti var, değil mi? Tüh. Gün gelecek tam sayfa ilan vereceğim kızım. Billboardlar, binalar, köprü yazacağım efendim mutfak diye. Tüh.
Arkadaşlar hadi ben kaçtım. Nereye? E Umut'la buluşacağım. İşim bitince gelirim demiştim. Şamatayı kaçırıyorsun ama. E kaçırdıklarımı anlatırsın artık. Ne haber?
İyilik. E, kursa gidiyoruz değil mi? Hem son kez prova yapmış oluruz.
Ya gideriz gitmesine de ben senden bir şey isteyeceğim.
İste iste.
Elif'le konuşur musun?
Konuşurum da konu neydi?
Ya gel hadi yolda anlatırım ama sen önce bir Elif'i ara.
Ya ben bir ilk önce konuyu alabilir miyim?
Anlatacağım ben. Hadi sen ara çağır.
Tamam, arıyorum.
Üf, çalışmıyor bu bozuk ya.
Elinin motor yağıyla kadın işine karışmasın olmuyor mu?
Ya ne diyorsun kızım, benim ellerim yağlanmış. Ne Ayşe Hanım teyze bu çalışmıyor ya. Bu motor arıza çıkartıyor devamlı.
E oğlum boşuna dememişler ucuz etin yahnisi yavan olur diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.